I've been running through the jungle, I've been crying.
Hocam bugün Serinhisar'daydık.
Evet.
2-2 oldu maç.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Valla hava birazcık soğuk, güneşli ama buna rağmen güzel bir maç oldu. Tabii ki takımın motivasyonu yüksek. Böyle yüksek olduğu zaman da tabii iyi sonuçlar elde ediyoruz. Amacımız aynı performansı playoff'ta da devam ettirmek. Karşı takımın nezaketinden dolayı da kendilerine teşekkür ediyorum burada. Gayet sakin ve güzel bir maç oldu.
İki tarafta değil mi hocam? Sevgi saygı çerçevesinde güzel.
Olması gereken buydu. Saygı olduğu sürece zaten çözülemeyecek hiçbir şey yok bu hayatta. Onun için de Serinhisarlılara da teşekkür ediyorum buradan.
Teşekkür ederim hocam. Var mı şey eklemek istediğiniz?
Çok teşekkürler. Her şey güzeldi. Sağ ol.
I've been running through the jungle, I've been crying.